Miray Naz Daner on beş Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuğa yedi yaşında başlayan Daner, Papatyam dizisinde yüz yirmi bir bölüm Metin Akpınar'ın torunu Gonca'yı oynadı. Mint Prodüksiyon tarafından yapılan aile ve komedi türündeki Papatyam dizisi altı Ocak iki bin dokuz tarihinde Star T V'de yayınlanmaya başladı. Dizi yaşları ilerlemiş ve aşktan ümitlerini kesmiş iki insanın bir evlendirme programında karşılaşmasıyla değişen hayatlarını konu aldı. Başrollerini Metin Akpınar, Nilgün Kasapbaşoğlu ve Deniz Oral paylaştı. dört sezondan oluşan dizi yirmi sekiz Aralık iki bin on bir tarihinde yayınlanan yüz yirmi birinci bölümüyle final yaparak sona erdi. iki bin on yılında Dersimiz Atatürk filminde Sabiha Gökçen'in küçüklüğünü canlandırdı. Turgut Özakman'ın senaryosunu yazdığı Atatürk'ün hayatını konu alan bir filmin yönetmenliğini Hamdi Alkan yaptı. Filmde Halit Ergenç Atatürk'ü canlandırdı. Başrollerinde Çetin Tekindor, Doğa Rutkay, Gaye Gürsel yer aldı. iki bin on iki yılında Merhaba Hayat dizisinde Dünya karakterine hayat verdi. Türk yapımı medikal ve drama türündeki televizyon dizisi Fox'ta yayın hayatına başladı. Başrollerini Vahide Perçin ve Yetkin Dikinciler paylaştı. Dizi Amerika Birleşik Devletleri dizisinden uyarlandı. Ayrıca Doktorlar dizisindeki Zenan karakterini canlandıran Melike Güner yine aynı karakterle rol aldı. Dizi on üç Ocak iki bin on üç tarihinden sonra finali yayınlanmadan yayından kaldırıldı. Fakat Şubat ayının başlarında dizinin finalinin on üç Şubat iki bin on üçte yayınlanacağı açıklandı. Dizi on üç Şubat iki bin on üçte yayınlanan on üçüncü bölümüyle sezon finali yaparak ekranlara veda etti. Yine aynı yıl Arkadaşım Max filminde Melda karakterine hayat verdi. Komedi aile türündeki filmin başrollerini Ani İpekkaya, İnci Türkay, Murat Akkoyunlu, Ataberk Mutlu, Hande Katipoğlu ve Burçin Bildik paylaştı. Miray Daner ilk başrol deneyimini Disney Channel Türkiye'de yayınlanan Zil Çalınca dizisinde yaşadı. Dizide konu olarak bir lisede teneffüsteki beş dakikada neler yapılabileceği anlatıldı. Dizinin başrollerinde Turan Cihan Şimşek, Elif Ceren Balıkçı, Merve Hazar ve Miray Daner yer aldı. Medcezir dizisinde Beren Beylice karakterini canlandıran oyuncu asıl çıkışını Vatanım Sensin dizisindeki Hilal karakteriyle yaptı. Kanal D'de yayınlanan Vatanım Sensin adlı dönem dizisiyle kamera karşısına geçti. O üç Medya imzalı Türk yapımı tarih ve kurgu türündeki televizyon dizisinde Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi anlatıldı. Yönetmenliğini Taylan Biraderler ve Burak Arlıer yaptı. Dizide İzmir'in işgali yıllarında yaşanan olaylar işlendi. Dizi yirmi yedi Ekim iki bin on altı tarihinde Kanal D'de yayın hayatına başladı. Dizinin başrollerinde Halit Ergenç ve Bergüzar Korel yer aldı.
Daner, Azize ve Cevdet'in kızı Hilal rolünü canlandırdı. Dizinin kurgulanarak oluşturulan başrol oyuncularından Cevdet'in gerçekte Mustafa Mümin Aksay olduğu iddia edildi. İki sezondan oluşan dizi yedi Haziran iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan elli dokuzuncu bölümü ile final yaparak sona erdi. iki bin on sekiz yılında Bir Litre Gözyaşı dizisinde Cihan Yürekli karakterini canlandırdı. Aşk ve dram türündeki dizinin senaristliğini Gülmeri Çözen, Sertaç Ergin, Neşe Sen ve Peri Oruç yaptı. Yönetmen koltuğunda Serhan Şahin oturdu. Dizinin başrollerini Sanem Çelik, Miray Daner, Ogeday Girişken, Tolga Tekin ve Mert Yazıcıoğlu paylaştı. Japon televizyon dizisi One Light Drop Tears'ın bir versiyonu olan dizi aldığı düşük reytingler nedeniyle üç Şubat iki bin on dokuz tarihinde yayınlanan on beşinci bölümüyle final yaptı. iki bin yirmi yılında dijital platform Blue T V'de yayınlanmaya başlayan Saygı dizisinde Helen Altuğ karakterine hayat verdi. Yapımcılığını Blue T V ve Intermedia'nın yaptığı dizinin birinci sezonunun yönetmen koltuğunda Ali Taner Baltacı oturdu. İkinci sezonun yönetmen koltuğunda ise Ender Mıhlar oturdu. Polisiye, suç ve dram türündeki internet dizisinin senaryosunu Ercan Mehmet Erdem kaleme aldı. Başrollerde Nejat İşler, Miray Daner ve Boran Kuzum yer aldı. Günümüzde ise T R T bir'de yayınlanacak Kara Tahta dizisiyle boy gösterecek. Irmak karakterine hayat veren Miray Daner, Furkan Andıç ile başrolü paylaşacak. Dizide Onur Durmaz ve Cengiz Bozkurt da yer alıyor. Kara Tahta dizisi üst yapım imzası taşıyor. Dizinin senaryosu Erkan Birgören tarafından kaleme alınıyor. Yönetmen koltuğunda ise Ender Mıhlar oturuyor. Kara Tahta dizisinin başrollerini Miray Daner ve Furkan Andıç paylaşıyor. Dizide lise eğitimi sırasında psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalan Atlas'ın yıllar sonra matematik öğretmeni olarak o lisede göreve başlaması sonrası yaşananlar anlatılacak. Lise döneminde Uğur'un ölümüne göz aldığı Irmak da yıllar sonra Atlas'ın, yıllar sonra Atlas'ın karşısına o lisede meslektaşı olarak çıkacak. Miray Daner uzun yıllar boyunca kendisi gibi oyuncu Kubilay Aka ile aşk yaşadı. Oyuncu çift Kubilay Aka ile Miray Daner iki buçuk yıllık ilişkilerini Ağustos iki bin on dokuzda noktaladı. Çiftin ayrılık nedeni olarak ihanet gösterilmişti. Ayrılık sonrası birkaç kez daha yeniden barışan ikili ilişkiyi yürütemedi ve yollarını tamamen ayırdı. Şimdilerde ise Seda Sayan ile Sinan Engin'in oğlu Oğulcan Engin ile aşk yaşıyor. Çift ilişkilerini göz önünde yaşamaktan çekinmiyor. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarına binlerce yorum geliyor.